Arkadaşlar bakın. Bize komşum neler yaptı, neler getirdi. Şöyle döneyim de Sümeyye dur.
Ben de köfte çöreği yoğurdum arkadaşlar. Çayla içecek acıktık. Aa, bu da köz işte, közün üstüne atılıyor. Bu böyle yeniyor yani. Yağda da kızaracak.
Seni şöyle tam alayım.
Yağda da kızartmak için bir ateş lazım. Tavayı da gene getirdim.
Ben şimdi yan tarafı yakarım.
Bundan pislik mislik olmaz. Mikroplu ne demeyin. Bu köz yani böyle yeniyor derinden.
Yok ya, bu közde pişiyor.
Bak nasıl kızarıyor.
Bakın arkadaşlar, mis gibi.
Nasıl süslü. Aktarda buna böyle olunca süslü diyorlar.
Öyle mi?
Hmm, reyhanı falan bol olunca. Şurayı da kızartmaya ayırak elması.
Tamam, ben yağda da çok severim.
iki, dört, altı tanesi yağda. Şöyle sıkmaçlarımız da var. Bunu çiğ yiyenler de var.
Yok, çiğ yemeyelim biz.
Ben yiyorum arada.
Ben yemeyeyim. Bakın şunun güzelliğine.
Özellikle canım istiyor. Çok yoruldum bugün.
Altı buçuktan belli. Favoriyim. <laughs>
O zaman bugün erken yatacağım.
Benim.
Hmm.
Alışmışım, yatamıyorum ki, erken de yatamıyorum.
Şurada kapya biber de közlüyük elmas abla.
Olur, getir bir tane oradan. Kaç tane istiyorsan.
Yıkadıydın ne bunları?
Yok yok, yıkamadım.
İki tane yeter zaten.
Soyulacak zaten Sümeyye. Ya da şurada kovada su var, istiyorsan batır. Da bak, domateslerin kovası var ya orada.
Hani kova? Hmm.
Burada da neler var neler. Bakın arkadaşlar, burada da melemenlikler doğrandı. Hazır. Şimdi sizinle melemen de yapacağız.
Hiç elin aza varıyor mu ki ayırma.
Domatesler soyuldu. Devamı geliyor. Bilal lütfen otur, geldin gelme. Bilal Bey biraz rahatsız, sen otur orada.
Ya sen de
Biz sana hizmet edelim. <laughs> Bu salçamız da burada kaldı. Götüremedik bunu şimdi. Onu da şey kızartacağız, köfte kızartacağız. Bunu şöyle koyayım.
Kızart, kızartma tavam o benim.
Yağda kızartacağız.
Neden ayarladın? He?
Çayımıza da köz yapak da
Şunlar,
Şunun üstüne koyarız çayı.
soğumaz. Evet evet. Şey şunu koruk.
Değil mi? Tamam.
Neyi?
şunlar gidecek mi?
Ne gidecekti Sümeyye, tadına bakıp tadına bakmayacaksın mı?
Ne ya? Elimizin altından gitsin.
Şey, salça sürüp yiyeceksiniz, bir tabağa alın abi, şöyle Halil abi.
Baktım ya. Ekmek getirdin sen.
Ben, şş, ben, ben aldım ekmek aldım ben.
Bilal ek pide aldı mı?
E, evimiz bir kilometre olduğu için bahçeye gitmeye şey yaptık.
He. Halil abi yemek için oradan bir şeye koyun da.
Gelen, o zaman, oradan al. Sen yiyorsan salça.
Kaşık yok mu oralarda?
Ben çatal getirdiydim ya.
Oğlum ben yiyorum.
Çatal var. Benim büyük kaşığım da olması lazım burada. Aha aha Bilal.
Olur ya. Bıçak var, kaşık var.
Ya zaten az bir şey olsa yeter.
Bunu bodruma mı koyacağız?
Bize iki tane daha tabak lazım.
Dışarıda mı duruyor?
İçeriye içeriye.
Ha, içeriye.
Halil abi
Gitmişken
Anahtar üstünde mi?
üstünde şunu da sen al Bilal. Küçüğü de sen al.
Ya.
Gelirken de boş gelmeyin, su getirin.
Halil'cim gelirken bir tane iki tane boş tabak getir. Kapya biber soyacağım. Tuz var değil mi burada? Tuz atıp yiyek, ne yapalım?
Tuz var bir şeyle, bidonla.
Salça falan var. Ay araya bak.
Bir şey olmaz, o şimdi dumandan gider arılar neler.
İnşallah gider.
Gidiyor gidiyor.
Pişmişe gelmez zaten.
Duman yoktu ondan, duman varken hiç gelmediydi.
Şeye gelir. Tamam. Şeyi nasıl kızartacağız köfteyi?
Köfteyi de istersen aynen oraya at, ateş yakalım mı buraya?
Ben şunun üstünde diye düşündüm ama kızarmaz burada. Şunu bile şey yapmıyor. He, şunu da üstüne koyak elma sapla, zaten iki dakikada kızarır. Tamam mı? Bunun üstünde yapacağım.
He, aynen aynen. Bunun içine ateş yakalım. Komşum bürüğün de çok güzel olmuş ha.
Aman ne yapayım, sıcaktan terliyorum işte.
Biz de bürüklerin denir hani bürük yapmış denir ama siz bilmiyorum.
Al, yemek istiyor musun?
Yiyeyim mi bir tane?
İyi iyi. Tadına bak.
Hadi tadına bakayım.
Bunu yerlesek
Külünü üfüreceksin, yiyeceğim böyle.
üfürmesen de olur komşu. Kül ya.
Kapak yok mu?
Odunun külü hatta şifa olur.
Aa, şu benim tabak var ya, plastik olanı getirsene. O daha güzel ya, şey yapar.
Aynen, ona da kapya biberleri soyuyor. Sevdi ablam gelmiyor mu?
Onun işi çok yoğunmuş.
Yo- yoğun olsun. Şurada bizimle yesin gitsin işini yapsın. Benimki daha çok yoğun.
Burayı bırakıp gelemem dedi.
Aman o da. İnsan gelmez mi şuraya bizden çay içmeye?
Ay köpek nerede acaba? Aman Sümeyye zehirlemişsin.
Acı mı? Bir de acısı yenmez.
Arkadaşlar bir acı bir daha acı.
Yok yok bir şey olmaz.
Ne acı olan bunun içindeki?
Benim kuruttuğum pul biber. Ben kendim yaptığım pul biber.
Hmm.
Özellikle buna insan yani marketten kullanmaz.
Kapya biber bir tane daha koysaydın ya.
Tamam. İlkindi yaptık ya.
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. Sabah namazından sonra çıktım arkadaşlar dışarıya. İlkindi dokundu. Allah'ım akşam ezanından korusun diyeceğim. Olacak galiba. <laughs>
Aynen, sen daha domates aldırıyorsun. Yastığı da bulur senin. Çok yapıyorsun ya her şeyi.
O kaynayınca çok az kalır Sümeyye.
Az kalsın ne olacak? Kilosu belli.
Kaç kavanoz olacak ki?
Kaç olursa olsun bereketi içinde olsun da. Bir tane karton bile yok şurada ya.
Var, ben oturuyorum ya şurada.
Tamam ben onu alayım o zaman. İki tane şöyle şey yapayım da.
Ana bir daha gelmiş böyle böyle de.
Burada koyunlar. Koyunlarımız eksikti. Durun arkadaşlar, onları da göstereyim size.
Mübarek hayvanları kurban olayım.
Bunlar bizim bahçenin ürünleri. Koyunlar gitti mi acaba? Ayvalarımız, elmalarımız. Koyunlar ha buradalarmış. Karşı tarafa gidiyorlar.
Ne? Ay. Getir kapıya bize de getir.
Ay, ay zehirlemiş Sümeyye. <laughs> Yilliyor. <laughs> Bence pişiyor öyle, yeter.
Bir tane daha getir.
Ay köpek de orada duruyor. Git.
He ya. Yakmadım aslında. Şöyle şey yaptıydım. Elmas abla hadi ya şey yapak şunu.
Efendim. O zaman ben videoyu şimdilik bir durdurayım.
Ateş yakak hadi.
Ateş yakalım.
Tavada kızartacağız şurayı da.
Ateş yakalım, sonra devam edelim.
Suyu getirdim, ekmeği de getirdim.
Teşekkür ettik.
Hadi siz doldurun da acıktınız, yemeye başlayın hadi. Biz de kızarmışı yiyek.
Olsun ya, hep beraber yeriz. Ay çok güzel kızarıyor Sümeyye.
Arkadaşlar ben bugün közde, kızartma, her türlü bir şeyler yapıyorum.
Bu da yağda kızarması. Ben en çok yağda kızarmayı seviyorum. Onu da severim de bunu da ayrı severim.
Aa, asıl közdekini yemen lazım.
Köz de güzel. O da çok güzel.
Kenarı var zaten.
Bugün hiç bilmediğim işleri yapıyorum valla.
Bunu bu bilirim canım bu kadarı.
Yo yo şey ateş, köz hep evde yapıyorum ya onu demek.
<laughs> Aynen şeyin yandığına baksana.
Altın gibi zaman.
Biraz daha yakalım mı ateş?
Yo yo yeterli bu kadar.
Önce ekmeğine. Bir tane ekmeğine ne yiyor?
Aa kızardı alıyorum bileni bak.
Ekmeğine. Ondan sonra gelin lan hadi gel. Gel gel. Gel. Gel.
Hayır Bilal, alıştırmayın onu.
Yok abi kızarı var ya.
Biraz da pide getireyim de elma sapla.
Hı.
Isıtayım da salça sürüp yiyeceğim.
Ha.
Beyler yiyorlar. Biz de şeyi bekliyoruz, bunun kızarmasını. <laughs> Bu kızarsın, ondan sonra yiyeceğiz.
Közü, közü bulduk ya. Her şeyi közde yapacağız.
Ben de bir tane aldırdıydım ekmeğe Bilal'a.
İyi, yeter zaten. Ah, alıyorum elmas abla.
Alıyor mu?
Hmm.
Biraz ha.
Çok kurumasın. İyi olmaz. Bunu çiğ kaldı sanmaz.
Tamam. Sen bilin, bu işin ustası sensin.
Hayır, senin aklına bir şey gelmesin çiğ kaldı diye. Bu çiğ kalmaz.
Ha yok yok, o kadar da kalmaz canım. Hemen şu bir taneyi de koy Sümeyye böğrüne.
Ay unuttum onu. Ama çok sıcak ha.
İster istemez sıcak oluyor ateş olunca. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Çok nefis.
Biz de sizin bahanenizi yok işte.
Hadi hadi bitseniz gelin hadi.
Yiyin yiyin siz. Geliyoruz. Bitiyor bitiyor.
Tamam kızarıyor. Siz yiyin.
Siz devam edin.
Biz elmas ablamla yeriz.
<laughs> Siz devam edin, biz de Sümeyye'yle devam ederiz. Ama şu yağlıdan da alın Bilal. Çok güzel oldu. Bu da farklı oldu.
Tamam size birer tane bıraktık size şeyde şundan.
Tamam.
Tamam.
Birer tane de kızarmış yeriz.
Birer tane de ondan yiyecek tamam bize.
Köz de etkisini kaybediyor yavaş yavaş.
Ay.
Böyle.
Arılara bak ya.
Demin tüterken hemen gitmişti.
Hmm. Bak hele biz bu şeyi mangalı oraya götürerek azıcık şey yapsın, oraya tütsün.
He, tütün şey yapalım.
Elimize geçeni atak da.
Üstüne odun koyalım da şöyle tütsün.
Ekmeğini, ekmeğini öldürüyor. Tabii iki tane yumuşak bırak.
O arılar bize tat vermez ki, ağzımızdan alırlar.
Hı, bakacağım.
<laughs> Oo, çok nefis oldu. Patates bile kızarırmış Sümeyye.
İşte ateş lazım orada.
Bunlara şimdi olacağım değil mi?
Bir de patates atarmışız.
Belli olmaz. İlerleyen saatlerde benim ne atacağım.
<laughs> Bence olsun yani. Çok severim ben de.
Patlıcanı kızartsak canım istedi vallahi. Heh. Tamam.
Tamam mı?
Bunu da alıyorum. Şunu şöyle indireyim o zaman. Ay nasıl indirdim?
Yavaş. Şey var şurada indirmek için bez de var ya Sümeyye.
Dur ben şöyle bir deneyeyim elmas abla.
Böyle lan bilemezsin ya. Ne yapacağım?
Kayıyor.
Tefal mi sandın onu? <laughs> Tefal'in ürünlerinde var ya böyle tutuyorsun. <laughs>
Onları görmedim hiç de.
Ha, en güzel tefal kulpu bezinden tutmak.
Aynen.
O dursun orada kenarda. Belki kızartma yaparız.
He he.
Şimdi size.
Anam ekmeğim. Hah, iyi olmuş bu da.
Tamam, şu biberleri de şu ateşin üstüne koy Sümeyye de. Soyulacak gibi. Melemenimiz. Şimdi bunu dolduracağım. Daha şurada da var biraz. Kaynamaya koydum da. Yani dışarıda kaynattık da içeride de işte kaynarken dolduracağım kavanozlara. Arkadaşlar melemen orada olurken çok çekemedim. Biberi falan gördüydünüz doğradığımı. Böyle eve çıkardım ben işte. Evde güzelce doldurayım deyin. O, tabii ben getirene kadar biraz soğuduğu için geri burada kaynamasını bekliyorum. Kavanozlarımı da böyle hazır ettim. Diyodum yıkadım. Böyle kapaklarımı kuruladım. Kapaklarım da renk renk çeşit çeşit böyle hazır ettim. Şimdi bunları dolduracağım. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle biraz bekliyorum kaynasın diye. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Melemenimiz çok şahane oldu. Doğramıştım gördünüz. Ocakta pişirdim. Ocakta güzel oldu. Hızlıca yaptık ocakta. Sağ olsun komşularım da yardım ettiler. Bir kaynamaya çıksın. Hemen dolduracağım böyle kavanozlarıma. Kavanozlarımı büyüklü küçüklü. Şöyle küçük iki yüz elli milimlikler var. Onları hep önceden doldurayım. Sonradan kalırsa da böyle yarımlıklara dolduracağız artık. iki yüz elli milimlik elimde bu kadar kalmış. Bunlara bir dolduralım bakalım. Sesi geliyor da arkadaşlar birazcık daha bak şöyle görüyorsunuz. Her yerinden böyle kaynasın istiyorum da. Onu bekliyorum. Hazırlandık biz buradayız. <laughs>